Merhaba çocuklar. Bugün sizinle gruplama çalışması yapacağız. Meyveleri renklerine göre gruplayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi hangi tabakta kaç tane meyve ve sebze var beraber sayalım. Sarı tabakta bir tane, turuncu tabakta bir, iki tane, kırmızı tabakta bir, iki, üç tane, yeşil tabakta bir, iki, üç, dört tane. En çok hangi tabakta meyve ve sebzemiz var? Yeşil tabakta. Peki en az hangi tabakta meyvemiz var? Sarı tabakta. Siz de kıyafetlerinizi ya da oyuncaklarınızı renklerine göre gruplayabilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın.